Omar Blok Bey matematik çözdü, sonra da yemek yiyip yattım he he. He he. Attan köpekten anlar, balık gibi suya atlarsın sonra da boğulursun. He. Yunus görüyorum, yolumu çeviriyorum for of week and school. Sahne iyiydi. Sahneden sonra eve geldim. Çöpümü attım. Yemekhaneye gittim. Sonra eve gittim. He he. He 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 he. Dolap takım elbise, dönüyor elbise, mekörep. Her gün onu yaptırıyor bana. Vallahi onlar çok psikolog. Onda simit var, bende kola var. Rar. He he. He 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 he. Esmer severiz, sarışın severiz. Sarı. Omar Blok Bey matematik çözü. He he. Aslan köpekten anlar, balık gibi suya atlarsın sonra da boğulursun. He he. He. Sen Rota Türkçe rap o. He he. Ve Akdo The English'tir iki iPhone. He he. Kap Karuşi Futbol yirmi Omar Blok beş Omar Blok beş. Eskiden yaptım onu yaparım. O yüzden yemekhaneye gittim. Kapla gel kapla hadi bana çatla. Ver bitti sonu kep. He he he. Ba. Rakun diye bir hayvan he he hay he havlar. Parlak saatimde D N var. Bır bır dizi dizi biz tamam. Hız perde hani nerede? Omar Blok beş. Ey ey. Matema Omar Blok Bey matematik çözdü. Aynen aynen. Ey ay hor hem of and school. Sana iyiydi Omar Blok Bey. Abraham, İbrahim, Batu, Alex ve K. O, o Omar Bül, Blok beş. Haydi a a aga e ve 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 ver bakayım Makto. He he e a a a aynen. Aynen. Roberto Carlos ey e he he ey John Stellay. iki dakika on saniye Alex ve Kaka. Ey Eraydı Kapom. Paçalardan beni görür Arem Arman. Patlat evet öyle he. Batuflex işte benim yanımda. Telefon telefon taksiye binelim ama telefonunu unutma. Ha jen ha jen. Yeni başlamış gibi ha jen diyor.